Herkese selam. Ben Z Kuşağı öğretmeniniz Şevval. Bugün fiilde çatı konusuna ait Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu örnek soruları çözmeye başlayacağız. Her zaman olduğu gibi linki açıklamaya bırakıyor olacağım. Dilerseniz benden önce çözebilirsiniz. Dilerseniz benden sonra da bir kere daha çözebilirsiniz. Bunun haricinde ufak minik bir daha duyurum olacak. Ders anlatımında kullandığım P D F'i isteyen öğrenciler kanalın açıklamasında bulunan linkten formu doldurulmaları yeterli olacaktır. E, mail adresinize ben kendi, e, hesabımdan sizlere gönderimini sağlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorudan her zaman olduğu gibi soru kökünü okuyarak soruya başlıyorum. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde işi yapan bellidir demiş. İşi yapanın belli olması demek, gerçek özne olması demektir. Gerçek özne ise açık ya da gizli özne olarak ikiye ayrılırdı. Hatırladıktan sonra şimdi yukarıya geçebiliriz. Etken çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde eylemi gerçekleştiren yani işi yapan bellidir. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin Burak okula gitti cümlesinde gitme işini yapan Burak'tır. Bu yüzden bu yüzden gitti eylemi etken çatılıdır. Ancak okula gidildi cümlesinde işi yapan belli değildir. Bu yüzden gidildi eylemi edilgen çatılıdır. Demek ki bizden ne istiyormuş? Etken bir fiil istiyormuş. Hemen başlayalım. Orkestrayı yönetmek isteyen sırtını kalabalığa dönmelidir. Dönmelidir yüklem. Dönmesi gereken kim? Orkestrayı yönetmek isteyen. Bakın cevabımız çıktı. Gerçek bir özne buldum çünkü. Gelecek şimdi ile aynı malzemeden oluşturulacaktır. Bakın oluşturulmak burada L N eki var. Bundan dolayı zaten edilgen çatılı. Ancak bunu tespit edemediniz diyelim. Oluşturulacaktır yüklem oluşturan, oluşturma işlemini yapan belli mi? Hayır. Ama oluşturulan ne? Gelecek. Bakın sözde özne oldu. Pek çok kimse kaçmaktan korktuğu için cesur zannedilmiştir. Yine L ekimiz var. Silgi kullanmadan resim çizme sanatına hayat denir. Bakın N ekimiz var. Şunu bir hatırlayalım. Edilgen çatıda ise L, N eki olacaktı ve biz çatıda L, N eki gördüğümüzde ne diyecektik? Bu muhtemelen edilgendir. Ancak yine de siz her zaman ne yapın? Cümleyi okuyun, tespitinizi yapın düzgünce, sonrasında devam edin. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken çatılı bir fiil değildir? Etken çatılı bir fiil değildir demek, ben edilgen çatıyı istiyorum demek. Şimdi bazen sorularda size zaten şu hangisi edilgen çatılıdır diye sormaz. Ne yapar? Değildir ifadesiyle kullanarak sizi düşürmek ister. Ve siz de dikkatsizseniz çok kolay bir şekilde düzel-, düşersiniz bu tuzağa. Hemen bakalım. Tanpınar eserlerinde insanı her yönüyle anlatmıştır. Anlatmıştır yüklem, anlatan kim? Tanpınar. Bakın burada bir gerçek özne var. A'yı eledim. İnsanlar günümüzden yaklaşık on bin yıl önce tarım yapmaya başladı. Başladı yüklem, başlayan kim? İnsanlar. Bakın yine gerçek bir özne buldum ve eledim. Aracın tekeri patlayınca saatlerce yardım bekledik. Bekledik yüklem, bekleyen kim? Biz. Bakın burada ne var? Gizli özne var ve gizli özne de gerçek özneydi. O yüzden yine cevabımız Ceyhan olmadı. Belediye başkanlığı seçimleri geçen hafta yapıldı. Bakın L eki var. Hadi diyelim ki bunu göremediniz. Yapıldı yüklem. Yapma işlemini ortaya koyan kim? Belirli mi? Hayır. Ancak yapılan ne? Belediye başkanlığı seçimleri. Yani bir sözde özne var. O yüzden cevabımız ne olmuş oldu? Denizli. Geçelim üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından bu cümle ile özdeştir? Yüksek yaylaları ve binbir çiçekle bezeli gül otlakları bulunan Kars'ta birbirinden lezzetli peynir, peynirler üretilir. Çatı özelliği olarak iki şekilde inceleyecektik. Öznesine göre ve nesnesine göre. Öznesine göre etken edilgen, nesnesine göre geçişli geçişsiz olacaktı. Şimdi ben en kolay bulabildiğiniz nesnesine göre olandan başlayacağım. Onu üretilir dedim. Anlamlı oldu mu? Olmadı. O yüzden nesnesi neymiş bunun? Geçişsizmiş. Geçişsiz. Zaten şıklardan bu şekilde bulup da ilerleyebilirsiniz ama biz yine de işimizi garantiye alalım. Üretilir yüklem, üretilen ne? Birbirinden lezzetli peynirler. Peki burada üretme işlemini yapan belli mi? Hayır. O sebeple ne olmuş oldu bu? Sözde özne, yani sözde öznenin olduğu ne oluyordu? Edilgen çatı.
Hemen A'ya bakıyorum. Bu mekanda yıllar önce hastalara su sesi terapisi uygulanmış. Uygulanmış yüklem. Uygulayan kim belli mi? Hayır. Ne uygulanmış? Su sesi terapisi. Bakın sözde özne oldu. Onu uygulanmış dedim. Oldu mu? Olmadı. Cevabımız çıktı. Şimdi diğerlerine bakalım. Onu büyülüyor, onu artar, onu sunuyor. Zaten onu sunuyor, onu büyülüyor dedim. Nesnesi olarak geçişli oldu, elendi. Bir tek nesnesi geçişsiz olan C oldu. Onu artar olmadı. Artar yüklem. Artar ne? İletişim becerileri gelişen çocukların özgüvenleri artar. Ne olmuş oldu? Burada da gerçek özne olduğundan dolayı cevabımız Adana olmuş oldu. Devam edelim bir diğer sorudan. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı özelliği aranmaz? Gençler, çatı özelliği fiillerde aranırdı. Fiillerde aranırsa isimlerde aranmaz. Yani ben ne yapacağım? Önce yüklemi tespit edeceğim. Yüklem isimden mi oluşmuş yoksa bir fiilden mi oluşmuş? Buna bakacağım. Eğer isimden oluşmuşsa ne diyeceğim? Aranmaz diyeceğim. Açıklamamızı biz yine de okuyalım. Cümlede yüklem olan fiilin özne ve nesne ile olan ilişkisine çatı denir. Çatı sadece yüklemi fiil olan cümlelerde aranan bir özelliktir. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği ne olmaz? Aranmaz. Evet, benim dediğimin aynısını sadece size açıklama olarak vermiş. Hemen bakıyorum. Zavallı çocuk montunu ve atkısını askıda yavaşça aldı. Almak isim mi fiil mi? Fiil. Bu yüzden bunda aranır, elendi. Tereyağı yöre insanının yemeklerde en çok kullandığı yağdı. Şimdi buradaki yağ bir şeyin fiziki olarak yağması değil, bir yemek olan yağ olduğundan dolayı bu isim oldu. Cevabımız Bursa oldu. Yazar en nitelikli romanlarını kırk yaşından sonra yazdı. Buradaki yazmak fiil oldu. Şüphelinin kaçmasından korktuğu için peşine adam saldı. Adamları bırakmak anlamında, yani bir fiil anlamında olduğu için cevabımız Denizli de olmadı. Ve Bursa'yı ne yaptık? İsimdir diye tespitimizi ettik ve yolumuza devam edelim artık. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisi bakımından şu demek: etken, edilgen. Etkende ne vardı? Gerçek özne vardı. Edilgende ne vardı? Sözde özne vardı. Edilgende çatıda L N eki görüyorduk. Şimdi komşularımız otobüs seferlerinin azlığından dolayı dert yanıyor.
Dert yanıyor. Annem sabah erkenden kalkıp önlüğümü ütülemiş. Kar yağınca kazaları önlemek için yollara tuz döküldü. Selin sahneye çıkmadan önce rolünü hızlıca ezberledi. Şimdi ben yüklemleri tespit ettim. Bakıyorum önce yüklemler isim mi fiil mi? Çünkü niye? İsimlerde ben çatı özelliği aramayacağım. Bunların hepsi ne olmuş oldu? Fiil olmuş oldu. Evet. Dert yanıyor yüklem. Dert yanan kim? Komşularımız dedik. Peki ben ne yapmış oldum? Gerçek özne bulmuş oldum. Şimdi farklıdır dediği için hepsine bakıp aralarından farklı olanı tespit edeceğiz. Annem sabah erkenden kalkıp önlüğümü ütülemiş. Ütülemiş yüklem, ütüleyen kim? Annem. Burada da gerçek özne var. Kar yağınca kazaları önlemek için yollara tuz döküldü. Döküldü yüklem. Dökme işlemini yapan belli mi? Hayır. Dökülen ne? Tuz. Bakın burada sözde özne var. O zaman cevabımız çıktı. Selin sahneye çıkmadan önce rolünü hızlıca ezberledi. Ezberledi yüklem, ezberleyen kim? Selin yine gerçek özne olmuş oldu. Bu sebeple cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Gelelim altıncı sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem geçişsiz bir fiildir? Geçişsiz fiil ne demekti? Onu ekini yükleme alamayan fiildi. Hemen yukarıyı da okuyalım. Geçişli ve geçişsiz fiiller yüklemin nesneyle olan ilişkisine göre belirlenir. Nesnesi olan veya nesne alabilen fiiller geçişlidir. Nesnesi olmayan veya nesne alamayan fiiller geçişsizdir. Fiile belirtili veya belirtisiz nesneye buldurmaya yönelik soruları, yani ne, neyi, kimi sorularını sorduğumuzda cevap alabiliyorsak o fiil geçişlidir. Cevap alamıyorsak geçişsizdir. Hemen şıklara iniyorum. Eline diken batmadan gül toplayamazsın. Onu toplayamazsın oldu mu? Oldu. Hitabet insana tartışma yeteneği kazandırır. Onu kazandırır dedim. Oldu mu? Oldu. Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar. Onu başlar. Oldu mu? Sanki olmadı, bir kalsın diyelim. Güç ve güveni dışarıda aramayın. Onu aramayın dedim. Oldu mu? Oldu. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Yolumuza yedinci sorudan devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi yönünden farklıdır? Yani bize neyi soruyor? Geçişli, geçişsizi soruyor. Ne yapıyorduk? Onu ya ekliyoruz. Oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz oluyordu.
İçeri girer girmez etrafına alaycı gözlerle baktı. Onu baktı oldu mu? Olmadı. O zaman bu geçişsiz. Her hafta sonu ailesinin evine mutlaka uğrardı. Onu uğrardı oldu mu? Olmadı. Geçişsiz. En zor zamanlarda bile hayatla dalga geçercesine gülerdi. Onu gülerdi oldu mu? Olmadı. Bu da geçişsiz. Müfettişler iş yerimizle ilgili bütün evrakları inceledi. Onu inceledi dedim. Oldu mu? Oldu. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. Sekizinci sorudan devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı yönüyle bu cümle ile özdeştir? Öznesine göre ve nesnesine göre olarak bakacağız. Şöyle özne, şöyle nesne kısaltarak yapıyor, yazıyorum. Onu gezdi, oldu mu? Geçişli. Gezdi yüklem. Gezen kim? Turistler. Ne oldu? Ger- e, gerçek özne olmuş oldu. Yani etken. Buna göre şıklardan hem etken hem de geçişli olanı arayacağız. Arttı, aydınlattı, ayrıldı, yaşandı. Hepsi bir fiil. Devam ediyorum. Teleskobun kullanılmasıyla insandaki keşfetme isteği arttı. Arttı. Onu arttı oldu mu? Olmadı. Arttı yüklem, artanla insandaki keşfetme isteği sadece birini sağladı, elendi. Yağmurdan sonra açan güneş çiçeklerin yapraklarını aydınlattı. Onu aydınlattı oldu mu? Oldu. Aydınlattı yüklem, aydınlatan kim? Yağmurdan sonra açan güneş. Cevabımız Bursa oldu. İkisini de sağladı çünkü. Bunaltıcı sıcaklardan dolayı insanlar şehirden ayrıldı. Onu ayrıldı oldu mu? Olmadı. Elendi. Son yıllarda bilimsel alanda büyük gelişmeler yaşandı. Onu yaşandı oldu mu? Olmadı. Elendi. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Evet, dokuzuncu sorudan devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde geçişli fiil vardır? Onu alabilen bir fiil arayacağız. Bir gün coşkuyla dalgalanan bu denizde yüzecekti. Onu yüzecekti oldu mu? Olmadı. Eledim. Yolda kalan aracı çekmek için bağladığı halat koptu. Onu koptu oldu mu? Olmadı. Eledim. Saatler geçmesine rağmen aramadığı için ona kızmıştı. Onu kızmıştı oldu mu? Olmadı. Yine eledim. Bu kütüphanedeki kitapların çoğunu heyecanla okumuştu. Onu okumuştu oldu mu? Oldu. O zaman cevabım Denizli diyebilirim. Devam ediyorum.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen çatılı bir fiildir? L N eki olacak ve sözde özne arayacağız. Suat Bey yeni mahalledeki bir okula müdür, müdür olarak atandı. Atandı yüklem. Atama işlemini yapan belli mi? Hayır. Bakın sözde özne oldu. Atanan kim? Suat Bey. Bakın sözde özne. Cevabımız çıktı. Diğerlerine de bakalım. Serhat Hoca evin tüm ihtiyaçlarını semt pazarından karşıladı. Karşıladı yüklem, karşılayan kim? Serhat Hoca. Elendi. Gerçek özne çünkü bu. İnsanlar zaman içinde işlerini kolaylaştıran aletler icat etti. İcat etti yüklem, icat eden kim? İnsanlar. Yine gerçek özne oldu. Birkaç müşteri markete soymaya çalışan hırsızın üzerine atıldı. Atıldı yüklem. Atılan kim? Birkaç müşteri. Bakın bu da gerçek özne oldu. Buradaki atıldıdaki L ekini sakın sözde özne yapan L N çatı ekiyle karıştırmayın. Burada atılmak fiilin kendisinin kökünde olan bir L, tamam mı? Bu sebepten dolayı cevabımız Adana olmuş oldu. Son iki sorumuz kaldı. Hemen devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerine yüklem geçişsiz fiil değildir? Yani geçişli fiildir. Geçişli fiil neydi? Onu ekini alabilendi. Onu çeker, onu yapışır, onu yardım eder, onu taşır. Bakın onu yardım eder olmadı. Zaten üç olanı eledim. Onu çeker bir oldu, onu yapışır olmadı, onu taşır oldu. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Yani sizden geçişsiz fiil olmayanları istiyorsa geçişli fiil olanları bulmanızı istiyordur. Olumluya çevirip bu şekilde eleme yöntemini kullanabilirsiniz. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem etken çatılıdır? Etken çatılı neydi? Gerçek özne. Gerçek özne de ikiye ayrılıyordu. Açık ve kapalı. Annemin ikazı üzerine oyuncakları, oyuncaklar güzelce toplandı. Bakın toplandı yüklem, toplama işlemini yapan kim belli mi? Hayır, belli değil. O zaman burada biz ne yapacağız? Eleme yapacağız. Çünkü bu etken çatılı değildir, edilgen çatılıdır. Sabahattin Ali başarılı romanları olmasına rağmen öyküleriyle tanınır. Tanınır yüklem, tanınan kim? Sabahattin Ali. Peki tanıma işlemini yapan belli mi? Hayır. Bakın o yüzden bu yine sözde özne olmuş oldu. Hafta sonunda evin karşısındaki tepede uçurtma uçurduk. Uçurduk yüklem, uçuran kim biz? Gizli özne. Bakın gizli özne ne oluyordu?
Cevabımız çıktı. Küçük öğrenciler dikkatli bir şekilde okula kadar götürüldü. Götürüldü yüklem, götürülme işlemini yapan belli mi? Hayır. Bu sebeple cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Gençler, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere. Anlamadığınız, kafanızı karıştıran bir nokta varsa lütfen soruları sormaktan çekinmeyin. Ben gördükçe zaten mesajlarınıza cevap vereceğim. Ayrıca Instagram hesabımı takip etmeyenler varsa çok şey kaybediyorlar. Orada da günlük olarak soru paylaşıyorum. Lütfen oradan da takip ederseniz sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.